Atakum Belediyesi ile 19 Mayıs Üniversitesi Öğrenci Konseyi tarafından organize edilen 19 Mayıs Üniversitesi Karadeniz Gecesi, Karadenizli öğrencileri buluşturdu. Yalı Kafe'de düzenlenen gecede 19 Mayıs Üniversitesi'nde eğitimlerini sürdüren Artvin, Rize, Trabzon, Giresun, Ordu ve Samsunlu öğrenciler bölgenin yöresel türküleri eşliğinde doyasıya eğlendi. Öğrencilerin horon davetini kırmayan Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, gençlerle birlikte horon oynayarak coşkularına ortak oldu. Gençleri önemsediğini her fırsatta dile getiren ve konuşmasına gençlere verdiği değere dikkat çekerek başlayan Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, Atakum Belediyesi olarak gençlerle bağımız fazlasıyla güçlü. Zira her fırsatta gençlerimizle buluşuyor, fikirlerinden hareketle projeleri hayata geçiriyoruz. Türkiye'de eşine ender rastlanır bir çalışmayla gençler için belediyemizde bir masa oluşturduk. Gençlik Masası projemiz kapsamında gençlerin belediye içerisinde bir birimleri var ve bu birimi kendileri yönetiyor. Gençler bizi seviyor, biz gençleri seviyor ve önemsiyoruz. Öğrenci kardeşlerime her zaman dile getirdiğim bir şey var. Ben öğrencilerin başkanı değil abiyim. Kapılarımız sonuna kadar gençlere açık dedi. Gecenin sonunda 19 Mayıs Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı Ali Sarıalioğlu, Başkan Taşçı'ya kendilerine verdiği destekten ötürü teşekkür ederek çiçek takdim etti.